Bana bakın lan! Bir daha kim bu mahallede uyuşturucu satar, kim Osman
Ne yapşana selam verir, avradınızı
sikerim. Kime diyorsun lan?
Neyse. Neyse diye setimi geri verir misin?
Hayır. Ne oluyor kanka?
Gel gel.
Arındırlı bak ya. At işte ya.
Meceli dolu, meceli vurma.
Serisine.
Hadi. Ne adam olacaksın? Lan yeter.
Ananı satayım. Ne?
Eline sağlık kanka. Kanka eline sağlık bu arada.
Oğlum kum koymamış mıyım ben oraya ya?
Solda adam.
Bir saniye.
Şey lavender sol. Ha tamam okey. Pardon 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 pardon.
Sky.
Live borcun yok şu an.
Şunları al.
Neyleri?
Bunları al. Spamla sat gel.
Tamam.
Oğlum adam geliyor, adam geliyor.
Ne adamı?
Kanka chest at.
Allah! Lobi. Oğlum öldüm öldüm.
Lan guardlar yerde. Kanka guardlar. Guardları adam aldı. Kanka mal mısın sen ya?
Ya mal mısın?
Kanka E C... Ya Sky ne yapıyor?
Geldim.
Geldim.
Ya abi dört ve birdeyim, gözünüzü seveyim.
Kestim.
Gelemiyor.
Beyler bomba mutesini açın, çok acil.
Beyler koşun.
Ama adam yanımda.
Aşağı attılar beni.
Adam yanımda.
Adamı aşağı attılar beni.
Adam yanımda. Adam yanımda.
Öldüm ben o zaman kanka.
Attım.
Nasıl kurtuldum?
Tut. Beni tut. Beni tut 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 tut. Vur anında, vur anında.
Anında yok bende. Kapattım.
Aa öldü öldü. Aa öldü. dört, üç, üç, bir.
Almadım. Aa aldı.
Aa aldı.
Aksi aldı.
Pingim çıktı bir dakika. Yine artık. Düştüm ben.
Kestim.
Babanın oğlu mu?
Öldü.
Al sese devam.
Ben öleceğim. Başlıyorum.
Öldüm. Öldüm ama ne koyayım.
Ne oluyor?
<laughs> Ne oldu amına koyayım?
Kestim. Vallahi billahi kestim. Kestim. Kestim ben. Kanka çok şahlandırma. Niye şahlandırıyorsun?
Atla bir içine. Ya kanka bin ya, atla atla.
Kestik. Sen de
Tamam ben de. Ben de potla besene beni, beni potlasana.
Ne
Aa ne yapıyorsun kanka, ne yapıyorsun?
Ben mi anda sırattım?
Ya ne yapıyorsun?
Ben mi?
Ya ne
Amına. Öldüm amına.
Ya arkadan geldi.
Ya Narkos senin yapacağın şey Beni arındırdın ya.
Arındırdım birini. Kanka.
Tut yardım.
Ölüyorum. sekiz sıfır Narkoz öldüm pot Narkoz.
Potladım da öldün kanka.
Narkoz adamsın. En çiyorum beni arındırıyorsun. Helal sana.
Bir dakika. Kaç? Bir dakika bir anda sana kaç? sekiz yüz seksen yedi yüzden salayım hepsini gel. Bir depo var herhalde.
Oğlum anda ne yapacağım? Elmas
ne var? Biraz alacağım.
Bir depo var işte. Bu çok karışıyor ya.
Yok kanka o kadar lazım değil.
Live ne yapıyorsun lan öyle?
Bir dakika bir hesaplayacağım. Kaç tane lazım işte?
Ya bir dur ya.
Dört tane var işte.
Oğlum oğlan mı senin maça çağırıyor?
Sen nesin böyle?
Çok kasıyor.
Adam fena oynuyor oğlum. Şu yayına bir bak.
Bak.
Geber amına koyayım artık ya. Yok ölmedi. Ben anında hasar falan da bastım da gebermedi yine.
Öldü.
İt.
Kendi kendine öldü.
Normal büyüyü silmiyor değil mi anne? Keskinlik beş falan silmiyor değil mi?